Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittagav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-yevme nahtimu alâ efvâhihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bimâ kânû yeksibûn. Sadakallahu azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnne likulli şeyin kalben ve kalbul Kur'an Yasin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerden biri de Yasin suresidir. Yasin suresi insanın aklına ve vicdanına seslenen, kainatın bir denge ve ahenk üzere yaratıldığını hatırlatan, hayatı anlamlandıran, kalpleri dirilten, hak ve hakikati öğreten bir suredir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi ise Yasin suresidir buyurarak bu sureden övgüyle bahsetmiştir. Anadolu irfanıyla yoğrulan aziz milletimiz doğumdan ölüme, sevinçten hüzne, sağlıktan hastalığa farklı zamanlarda Yasin suresini okumayı alışkanlık haline getirmiştir. Ancak bu sureyi okumaktan maksat sadece onu tilavet etmek değil, onun manasını tefekkür etmek ve mesajlarımızı, mesajlarını hayatımıza aktarmaktır. Aziz müminler, Yasin suresi insanlığa hayat rehberi olarak gönderilen Kur'an'a yeminle başlayarak dünya ve ahiret huzurunun ancak onun emirlerine tabi olmaktan geçtiğine dikkat çekmektedir. Yasin suresi ve eni'budûni hâzâ sıratun müstakîm. Bana kulluk edin, işte dosdoğru yol budur. Beyanıyla bizleri yalnız Allah'a kul olmaya, istikamet üzere bir ömür sürmeye davet etmektedir. Bu istikamet, tevhidle başlayan, ibadetlerle güçlenen, güzel ahlak, ahlakla kemale eren İslam'ın dosdoğru yoludur. Bu yolda olan bir mümin her işinde ihlası, her davranışında samimiyeti kuşanmalıdır. Riyadan ve gösterişten uzak durmalıdır. Yasin suresi, sen elbette dosdoğru yol üzere gönderilen peygamberlerdensin. Ayetiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığı dünyada ve ahirette mutluluğa çağıran kutlu bir elçi olduğunu haber vermektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak ile batılı, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, helal ile haramı insanlığa gösteren hidayet rehberidir.
Yetim ve öksüzleri sevindirmeyi, komşu ile iyi geçinmeyi, affedici ve bağışlayıcı olmayı öğreten rahmet elçisidir. Kıymetli Müslümanlar, Yasin suresi inkarcıların şu çürümüş kemiklere yeniden kim can verecek sorusuna قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ. Onları ilk başta yaratmış olan Allah diriltecektir fermanıyla cevap vermektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden müminlere Yasin suresini okumamızı tavsiye etmiştir. Bu tavsiye bizlere her nefsin ölümü tadacağını, ölmeden önce ahiret için hazırlık yapmamız gerektiğini, söylediklerimizden ve yaptıklarımızdan tek tek hesaba çekileceğimizi öğretmektedir. Yasin suresi bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. O gün onların ağızlarını mühürleriz, yapmış olduklarını elleri bize anlatır, ayakları da şahitlik eder. Bu bilince sahip olan bir Müslüman, yaratılış gayesi olan iyilikten, ibadetten, güzel ahlaktan uzak durmamalıdır. Kötülüklere asla yeltenmemelidir. Ölüm, ahiret, hesap, sorgu, sual yokmuş gibi yaşamamalıdır. Rabbine, kendisine, ailesine, topluma ve çevresine karşı sorumluluklarını yerine getirmelidir. Bütün imkansız, bütün imkansızlıklara rağmen vatanı ve mukaddesatı uğruna Siyonist zalimlere ve işbirlikçilerine karşı destansı bir mücadele veren Gazze'li kardeşlerimiz başta olmak üzere daima mazlumun ve mağdurun yanında olmalıdır. Hiçbir insani ve ahlaki ilke tanımayan bu canilerle maddi ve manevi olarak mücadele etmelidir. Değerli müminler, Yasin suresi müminleri şöyle müjdelemektedir. İnne ashabel cennetil yevme fî şuğulin fâkihûn. O gün cennetlikler nimetler içinde safa sürerler. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Onlara merhamet sahibi Rabbin söylediği selam vardır. Şeytanın esiri olan günahkarları da şöyle ikaz etmektedir. Hâzihi cehennemülletî kuntum tu'adûn. İşte size haber verilen cehennem budur. İslavhel yevme bimâ kuntum tekfurûn. İnkar ettiğinizden dolayı bugün girin oraya. Aziz Müslümanlar, Zilhicce ayının içindeyiz. Bu mübarek günleri ibadetlerimizi arttırmak, hatalarımızı gözden geçirmek, günahlarımıza tövbe etmek için bir fırsat bilelim. Günahlarımıza tövbe, hesap günü gelmeden önce kendimizi hesaba çekmeye vesile kılalım. Hutbemi Yasin suresinin son ayetiyle bitiriyorum. فَسُبْحَانَ الَّذ۪ي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Her şeyin hükümranlığı elinde olan Allah'ın şanı ne yücedir. Hepiniz ona döndürüleceksiniz.